Roma'nın en büyük kahramanlarından birisi olarak görülen Horatius Cosles'in Comitium'a dikilen heykeline günlerden bir gün yıldırım çarpar. Yaşanan bu olay sonrasında kefaretlerini ödeyip günahlarından arınacaklarını düşünen Romalılar Etruria'dan kahinler çağırmışlar. Ancak ne var ki Roma devletinin kefaretini ödeyip Tanrı'nın gazabından korunmak için davet ettikleri bu rahipler Roma'ya karşı kin ve nefret besliyorlarmış. İşte tam da bu sebepten dolayı töreni dini tören kurallarına aykırı olarak yapmayı kararlaştırmışlar. Ve Roma'nın başına dert açabilmek için heykelin daha da aşağıda bir yerlere taşınması gerektiğini tavsiye etmişler. Ama heykelin taşınması istenilen yerde çok büyük binalar varmış ve tavsiye edilen noktada hiç ama hiç güneş almıyormuş. Romalılar, gözleri kara deli savaşçılar. Kahinlerin bu planı tıkır tıkır işliyormuş. Ta ki bir ispiyoncunun olan biten her şeyi Romalılara anlatmasına kadar. Yakalanmış olan bu kahinler yaptıkları her şeyi Roma halkının önünde itiraf ettiler. Yapmış oldukları her şeyi itiraf etmiş olan rahipler tekrar Roma halkının önünde infaz edildiler. Yaşanan bu olay sonrasında Romalılar gerçek ritüelin nasıl olduğunu araştırıp öğrenmişler. Ritüelin gerçeğine göre heykelin aslında çok daha yükseklere taşınması ve Volkanüs arazisinde çok görkemli bir yere konulması gerekiyormuş. Ve Romalılar da gereğini yapmış. Aynı bu şekilde yerine koymuşlar. Ve derler ki yapılan bu değişiklikten sonra şartlar Roma'nın lehine olumlu yönde gelişmiş. Ve o yanlış yönlendiren kahinler hapis edilip ölümle cezalandırıldığı sıralarda şu çarpıcı cümle çocukların ağzında tüm şehre şarkı ve türküyle yayılmış. Kötü bir öğüdün acısı en çok onu verenden çıkar. Sizce de bu cümlenin esin kaynağının Hosiodos'un kötü düşünce sahibini yakar herkesten önce cümlesinin olduğu belli değil mi?
Kral Antiochos. Günlerden bir gün büyük komutan Kartacalı Hannibal'a Romalılarla savaşmak için hazırladığı büyük ordusunu göstermiş. Bu askerler altın ve gümüşten zırhlarla donatılmışlar. Kral Antiochos, büyük komutan Kartacalı Hannibal'la beraber alanı gezerken ona sergilemek için savaş arabalarını, savaş fillerini ve savaş süvarilerini alana çağırmış. Kral ordusunun büyüklüğüne ve sahip olduğu zengin silahlara uzunca bir süre baktıktan sonra Hannibal'a döner ve ona düşüncesini sorar. Hannibal, sence tüm bu güç Romalıları yenebilmek için yeterli midir? Kartacalı Hannibal, Kral Antiochos'un bu sorusu üzerine askerlerinin ağır ve zengin silahlarla donatılmasından dolayı hantallaşması ve ordudaki askerlerin savaşa elverişsiz olmasından dolayı ona bir gönderme yapmak için şu cümleleri kurmuş. Kartacalı komutan Antiochos'a, doğrusu evet, tüm bu yükün Romalılara yeteceğini sanıyorum. Gözleri doymak bilmeyen askerler bile olsalar. Kral Antiochos Hannibal'dan ordusunun gücünü Romalılarla kıyaslamasını istemişti. Bana soracak olursanız Hannibal çok daha net bir cevap veremezdi. Romalılar, bir gün onlardan biriyle karşılaşsaydınız ve imparatorluklarının şans eseri olduğunu söyleseydiniz buna inanamazlardı. Kesin olarak tanrılar onların Akdeniz dünyasını yöneten büyük bir kuvvet olarak ortaya çıkmalarını istemişlerdi. Tarihler M.Ö. 1. yüzyıla geldiğinde bütün Roma şairlerinin en büyükleri arasında gösterilen Virgil, ilgi çekici bir şekilde fantastik bir bütünlük kazandırdı. Şair bu uğurda Aneisis destanını kaleme almış. Bu destanı kaleme almasındaki en büyük iki temel amaç, hem Romalıların başlangıcını Truva'nın düşüşüyle ilişkilendirebilmek, hem de Roma'nın dünyanın en muhteşem şehri olmasını tanrıların istediğini göstermekti. Virgil açısından Truvalı Prens Aeneas şehri Yunanlıların elinde yıkılmasından kaçmış. Aeneas yaşlı babasını omuzlarına almış, küçük oğlunun da elinden tutmuş ve yanmaya başlayan kaleden kaçmış.
Ve takipçileriyle beraber ortadan kaybolmayı başarabilmiş. Çok uzun seneler boyunca dolaşmışlar, dolaşmışlar, dolaşmışlar ve en sonunda Tiber Nehri'nin yakınına gelmişler ve burada Alba Longa adında bir şehir kurmuşlar. Ayrıca Aeneas yerli bir kral olan Latinius'un kızı Lavinia ile evlenmiş ve bu ikisinin soyundan gelenler ise Roma'nın kurucuları olmuşlar. Tarihte ataerkil toplumlardaki aile içerisinde babanın sözünün dinlenip dinlenmemesi gerektiği konusu felsefeciler tarafından her daim bir tartışma konusu olmuş. Bu konu için bazı aydınların yazmış olduğu resmi metinler oldukça fazla derecede dikkate alınması gereken ve ayrıca birbirlerinden çok keskin bir şekilde ayrılmış üç farklı düşünce yapısını barındırır. Bu düşüncelerden ilki, babanın koymuş olduğu tüm kurallara harfiyen uyması gerektiğini savunur. İkinci düşünce yapısına göre babanın koymuş olduğu bazı kuralların uygulanabilir, bazı kuralların ise esnetilebilir olduğunu savunurken, üçüncü düşünce yapısı ise babanın koymuş olduğu kuralların tamamının geçersiz ya da gereksiz olduğunu savunur. Eğer ki bahsedilen bu son düşünce yapısını açıklamamız gerekirse sanırım bunun için yapılabilecek en doğru açıklama şudur. Babamızın bizlerden istediği şey belki doğrudur, belki de yanlıştır. Ancak eğer istediği şey doğruysa o istediği için değil, doğru olan şey zaten doğru olduğu için yapılması gerekmektedir. Eğer istediği şey yanlışsa da zaten onun hiçbir zaman yapılmaması gerektiği için yapılmaması gerekir. Antik dönem yazarlarından veya normal insanlarından çıkmış olan bu söylentiye bakacak olursak babamızın vermiş olduğu emirlere uymak zorunda değiliz. Hatta ve hatta uyulmaması bile gerekir. Buna karşın ilk düşüncede geçen babanın tüm kurallarına uyulması gerektiği fikri de çok fazla makul görülmediği için bana soracak olursanız çok fazla kabul görmemiş. Yani antik dönem insanlarına göre eğer babanız sizin yaşamış olduğunuz ülkeye ihanet etmenizi istemiş olsaydı bunu yapmamanız gerekirdi. İşte belki de o yüzden bu iki uç noktalı fikrin arasında bulunan, yani ikinci düşünce yapısı olan babanın koymuş olduğu kurallardan bazılarına uyulması gerekirken bazıları ise esnetilebilir fikri daha çok kabul görmüş gibi görünüyor.
Ancak ne var ki babanın koymuş olduğu tüm kuralların çiğnenmesinin de çok riskli ya da kusurlu olarak görüldüğü aktarılmış bizlere. Bilgelerin ortak noktada buluştuğu düşüncelerden birisi de şudur: İnsanların arasında geçen her olay ya saygındır ya da yüz kızartıcıdır. Yani bazı tavırlar vardır ki gerçeği itibariyle doğrudur ve onurludur. İşte bu yüzden babanızın bunu yapın demesine gerek yoktur. O zaten yapılması gerekli olan şeydir. Vatanınızı sevmek ve dostlarınıza yardımlarda bulunmak buna örnek olabilir. Aynı şekilde bunun tam zıttı da mevcuttur. Yani bazı davranışlar vardır ki ister babanız sizden bunu yapmanızı istemiş olsun, isterse istememiş olsun, bunların yapılması onursuzluk olarak görülmüş. Bu düşünceye göre bir gün babanız sizden yalan söylemenizi istemiş olsa bile bunu yapmamanız gerekir. Ve ayrıca bir gün babanız sizden bu tarz bir onursuzca davranış yapmanızı isterse ve bunu yaparsanız onursuzlukla suçlanma ihtimaliniz de yüksek derecedir. Ve ayrıca bazı grupların bazen tarafsız, bazense kayıtsız ya da ilgisiz diye nitelendirdikleri bazı tavırlar da varmış. Bu olaylara örnek olarak evlenmek, politika yapmak, çiftçilik yapmak gibi şeyler gösterilebilir belki de. Yani aslında işin özü şudur. Bahsedilen bu olayların kendiliğinden iyi ya da kötü olması mümkün değildir. Bu olayların iyi ya da kötü olabilmesi bizlerle doğrudan alakalı bir durumdur. Sonucu itibariyle herhangi bir erdemlilik ya da erdemsizlik doğurmayacak olan olaylarda babaların sözlerinin dinlenmesinde fayda olabilir. Ancak şöyle bir detay daha var. Mesela babanız sizden istemediğiniz biriyle evlenmenizi isterse ve bu konuda baskı yaparsa sizlere, onu dinlememekte özgürsünüz. Çünkü yapılmış olan bu baskı evlilik gibi iyi ya da kötüdür düşüncesinin tam ortasında bulunan tarafsız bir olayı tarafsızlıktan çıkarmış olur. Yani babaların düşüncelerinin tamamının doğru olduğu ya da tamamının yanlış olduğu fikri antik insanlarca çok doğru bulunmamış. Ancak antik dönem insanlarınca babaların her sözünün yanlış olduğu fikri de çok kabul görmüş gibi görünmüyor.